Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Sevgili arkadaşlar, Borsa İstanbul bugün 9000 puanı geçti. Yaklaşık 10 gündür, 9 gündür devam eden negatif akım inşallah bugün sona ermiştir diyelim. Ancak dövizde de yukarıya doğru bir ivme söz konusu. Euro 35'e dayandı. Dolar da arkadaşlar 32'ye doğru gidiyor. Borsa İstanbul ise 100.3.54 bugün pozitif kapattı günü 9054 puanda. Saat 16.58'de Boğaziçi Beton Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yeni iş ilişkisi hakkında bir bilgilendirmede bulundu. Son zamanlarda halka arz olmuş şirketlerden birisi biliyorsunuz. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme de ertelenmiş bir açıklama değil. Müşteri Kalyon İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi arkadaşlar. Kalyon İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ile İstanbul Kampüs Merkezi Projesi işi için hazır beton üretim ve tedariği sözleşmesi imzalanmıştır. Proje kapsamında yaklaşık 300 milyon Türk lirası tutarında hazır beton üretimi ve tedariği işi olacaktır. Yani biliyorsunuz net olmadığı için bu tür projelerde proje kapsamında tutar değişikliği olabileceği de belirtilmiş. Proje kapsamında hazır beton üretimi için İstanbul ili Eyüp Sultan ilçesi İhsaniye Mahallesi İstanbul Caddesi 18 adresinde İstanbul İhsaniye Mobil Hazır Beton Tesisi kurulmasına karar verilmiştir. Saygılarımızla deniliyor. Evet, Boğaziçi Beton mobil beton kurulum şirketlerini, tesisleri kurulumunu da sıkça yapıyor. Bu yönüyle oldukça mobilite bir şirket ve istenildiği yerde bu hizmetleri verebiliyor ve geleceğe emin adımlarla ilerliyor sevgili arkadaşlar. 300 milyon liralık büyük bir iş anlaşmasına şirket imza atmış. Hayırlı uğurlu olsun. Burada kar marjı çok önemli. Eğer kar marjı da iyi ise zaten bilançoya, bütçeye olumlu yansıyacaktır. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hepinize selamlar, saygılar.